Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. Yemek yeme adabının ikinci bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? İnsanın bedenine giden gıda 40 gün bedeninde kalır. Eğer sen helalinden gıdalar tüketirsen, tüketmiş olduğun helalinden olan bu gıdalar bedenini 40 gün iyiliğe, berekete, güzelliğe yönlendirir, ibadete, itaate yönlendirir. Şayet bedenine almış olduğun gıdalar haram gıdalarsa, kötü gıdalarsa, zararlı gıdalarsa bunların hepsi bedenimize 40 gün günah yaptırır, isyan yaptırır, fısk yaptırır, fücurat yaptırır, kötü şeyler yaptırır. Onun için ne yapıyoruz? Her lokmamızda benim bu lokmam helal mi haram mı? İçerisinde neler var? Bu lokmamın nereden geldi? Kim getirdi? Çalıntı mı, çırpıntı mı, zorlan mı kazanılmış, faiz mi, haram olan herhangi bir şey mi? Bunların hepsini gıdalarımızı yerken düşüneceğiz kardeşlerim. Yemek adabıyla ilgili önce yemekten önceki edepleri saydık. Sonra yemekten sonraki edepleri saydık. Bir de yemek sırasındaki edepleri de tabii ki işlemiş bulunduk. Bununla birlikte şöyle kısa bir adab daha var. Yemek yeme duasını yapmıştık arkadaşlar. Onu tekrar söyleyelim. Elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî yet'amena ve sakana ve eşba'na ve ervana ve kefana ve avana min gayri havlin ve la kuvvetin minna ve kem mimmen la kafiye lehu ve la me'va. Elhamdülillahillezî en'ame aleyna ve efdale ve cealena minel müslimin. Elhamdülillahillezî esbaga aleyna ni'mehu zahireten ve batineh. Elhamdülillahi hamden yuvafi ni'mehu ve yukafi mezideh. Allahümme ecirna minen nar ve hfazna an şururil eşrar ve elhikna bi'ibadikel ebrar bicahin nebiyyil muhtar indeke ve alihil ahyar. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâffe ve ila ruhi efendi baba khassa Mevlana ve şeyhuna ve kıblet kulubina ve muallimina ma lem na'lem El-Hac Mahmudul Ofi Kudsesi ruhu deyip Fatiha'mızı okuyup yemeğimizi tamamlıyoruz kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, gıda bedenimizin ihtiyacıdır. Peki ruhumuzun gıdaya ihtiyacı var mıdır? Yemiş olduğumuz gıdalardan herhangi bir gıda ruhumuzu doyurmaz.
İnsanın bedeninde hem şu görmüş olduğunuz cismimiz, et kemik olan şu cesedimiz, hem de bu cesedimizi ayakta tutan ruhumuz var değil mi? Peki cesedimizi kuvvetli olalım, güçlü olalım diye ekmekle, suyla doyuruyoruz. Ruhumuzu neyle doyurmamız gerekiyor? Arkadaşlar, ruhun da gıdası vardır. Ve en belalı gıdası müziktir. Müzik ruhun belasıdır. Gıda değildir. Beladır. Onun için fazla müzik dinlemeyeceğiz. Bu bir. İkincisi, ruhumuzu zikirle meşgul edeceğiz. Devamlı zikrullah'a, Allah, Allah, Allah lafzına devam edeceğiz. Hepinize görev veriyorum. Her gün mutlaka 100 adet Allah tesbih çekeceksiniz. 100 adet Allah. Her gün 24 saat zamanınız var. 24 saat zamanın içerisinde 100 kere Allah zikrini mutlaka kalbinizden çekeceksiniz. Niçin? Kalbinizden, gönlünüzden zikir, dilinizi kapatacaksınız. Ağzınız kapalı bir şekilde kalbinizden Allah, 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 gönlünüzden diyeceksiniz bunu, kalpten. Dilinizden bır bır söylemeyeceksiniz. Kalpten diyeceksiniz. Niçin? Çünkü bu ruhun pilini dolduruyor. Ruhun gıdasını dolduruyor. Ruhun kuvvetleniyor. Ruhun kuvvetlendi mi ne yapar? Nefisle mücadelesinde hep galip gelir. Çünkü nefis ne yapar? Hep kötülüğü söyler. Estaizu billah. İnnen nefse leemmâratun bissû. Muhakkak ki bu kötü pis nefis var ya, bu hep kötülüğü emreder. 70 şeytandan daha azılıdır. Sonunda ne olacak? Estaizu billah. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis sahibi canlı ölümü tadacaktır. Ölümü hepimiz tatacağız. Nefisimiz olan herkes tatacak. Biz de ne yapmamız gerekiyor? Ruhumuzun nefsine galip gelip bu bedenimizi yönetirken ruhumuzun bedenimizi yönetmesini isteyeceğiz. Peki kuvvetli olmazsa bir ruh nasıl nefse galip gelecek? Nefis yedi başlı ejderha. Ortalığa saçırıyor. Dinozorlar gibi böyle yakıp yıkmaya çalışıyor. Günah işlemeye çalışıyor. Arada cılızcana ruh kalmış. Bir iki rekat namaz kılsana. Oo, kılmayacaksın. Peki ruhun büyük, cesaretli, büyük böyle bir kanatlı kanatlı büyük böyle bir ruhun olduğunu düşünsene. O zaman ruhun, nefsinin de küçücük olduğunu düşünsene. Nefsin küçücük cılız, ot gibi kalmış. Ruhun kuvvetli. Kalk namaz kılacaksın dediğin zaman bedenine, ruhun böyle söylediğinde nefsin tamam hemen kılıyorum, Allahu Ekber. Hemen hemen. Nefsin hemen itaat edecek. Dersini yapacaksın bugün. Tamam tamam hemen yapıyorum, hemen yapıyorum.
İşte ruhunu beslersen ruhun bu kadar güçlü olur. Bedenini beslersen bedenin sağlıklı, sıhhatli olur. Bir şey yok. Farklı bir şey yok. Şayet sen o bedeninle nefsine hizmet edersen ne kötü bir şey yapmış olursun. Ama ruhuna hizmet edersen ne güzel bir şey yapmış olursun. Ruhun gıdası zikir çekmek, Kur'an okumak, ibadet yapmak, bütün aklınıza ibadet olarak ne gelmişse bunların hepsini yapmak. Sadaka vermek, hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, kurban kesmek. Bunların hepsi ruhun gıdası. Sen bunları yaptıkça ruhun diriliyor sevgili kardeşim. İnşallah hepimiz böyle yapmaya çalışalım. Peki yemeklerden sonra bu okuyacağımız dua ne işe yarar? Arkadaşlar bu duayı çok güzel yapmamız lazım. Her yemeğin peşine bir dua etmemiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim ki yemekten sonra Elhamdülillahillezî ed'ameni hâzâ ve razakanihi min gayri havlin minni ve lâ kuvve söylerse annesinden babasından doğduğu günkü gibi günahları mağfiret olunur. Günahlarının affolması isteyen yemeğinden sonra mutlaka bu yemek duasını okusun. Bu çok önemli. Bir de arkadaşlar kendi başımıza değil de toplu yemek yiyoruz. Hepimiz bir arada olarak yemek yiyoruz. Burada edep nelerdir? Arkadaşlar yalnız yemek yememelidir. Yalnız yemek yemek aslında pek güzel bir şey değil. Ama ne olacak, ekmeğin arasına bir domates koyarım, birazcık da patates, tamam işte ıstır ıstır ye, peynir ekmek arası peynir, ah, karnını doyur gitsin. Hayır. Yalnız başına olmaz. Mümkünse toplulukta yemek yiyeceksin. Niçin? Çünkü inne habbet ta'ami ilallahi ma kethurat aleyhil eydi. Hiç şüphesiz ki yemeklerin Allah'a en sevgili olanı üzerinde çok el bulunan yemektir. Bir sofranın içerisinde üzerinde ne kadar fazla el olursa, bir tabağa ne kadar fazla el gelip giderse o yemek o kadar çok bereketli olur ve Allah'ın da sevdiği bir gıda olur. Yemekleri topluca büyük bir kabdan yemek, yemek sırasında yemek yiyenlerin yüzlerine ve yediği şeylere bakmamak. Adam tam oradan güzel bir döneri ısıracak, sen de ağzının içine bakıyorsun adamın. Hayır, bakılmaz. Yemekten el çekip arkadaşlar yesinler diye beklememelidir. Onları mahcup etmemek için yermiş gibi yemeğe el uzatmak da güzel bir adaptır. Diyelim ki buraya getirdiler güzel pişmiş bir deve. Deve eti, dana eti getirdiler, kuzu eti. Ortaya koydular. Biz burada kaç kişiyiz? Hepimiz başladık yemeğe. Bir baktık ki bu hepimize yetmeyecek. Bir tane tavuk getirdiler. Kestiler koydular. Tavuk hepimize yetmeyecek. Biz ne yapacağız o zaman? Mümkün mertebe ben elimi uzatayım, yemiş gibi görüneyim ama yemeyeyim. Müslüman kardeşim benim yiyeceğim yemeği o yesin. Kendimi ona tercih edeyim. O benden daha çok yesin.
Oo, şimdi öyle mi oluyor? Şimdi bir şey dağıtıyorsun. Mesela Hatay usulü getirdik. Şimdi burada dağıtıyorsun. Ortaya koyduk. İlk önce hemen en hasta velet çıkar ortaya. Ben alacağım hocam, ben alacağım hocam. Lan oğlum ne oldu, sen hastaydın, yatıyordun hani. Ha, hocam Hatay usulü deyince gözlerime işte ışık gelmeye başladı. İyi de öyle değil. Hep Müslüman kardeşini tercih edeceksin. Önce o yesin. Ben en son yiyeyim. Ben en son yiyeyim, hiç önemli değil. Önce Müslüman kardeşim yesin demek lazım. Yemekleri salih kişilerle birlikte yemek. Mümkünse kötü arkadaşlarla çok yemek yiyen obez, obezit, böyle morbid obez olan, şişman, aşırı hep tıkınan insanlarla birlikte yemek yemeyeceksin. Kocaman adamın ağzında böyle yer yok yer, yemek yerken fışkırıyor ağzından. Onunla birlikte oturup yemek yeme. Neden? O senin de iştahını arttırır. Fazla seni yedirttirir. Çok aşırı fazla devamlı yersen kalbin ölür. Kalbin ölürse Allah'ı hatırlamazsın. Allah'ı hatırlamazsan kötülük yaparken korkmazsın. Ve böylece günah işlemeye devam edersen Allah korusun, öldükten sonra cehenneme girersin. Mesela arkadaşlarını teşvik ettiğin zaman, yemek yemeye arkadaşlarını teşvik ettiğin zaman mübalağa yapmaman lazım. Eğer utanılıyorsa sadece 3 defa buyurun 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 der. Vallahi billahi yemen lazım. Ne olur yiyeceksin bak, Allah aşkına yiyeceksin falan, zorla yeminle falan insanlara yemek yedirmemek lazım. Belki adamın karnı tok, belki sıhhati zararlı, belki hasta, bunlara dikkat etmek lazım, zorlamayacaksın. Toplu yemek yenirken diğerlerini utandırmamak için herkes yiyip bitirmeden sofradan elini çekip kalkmamalıdır. Senin sevmediğin bir yemek gelmiş, herkes yemeye devam ediyor, bir tek sen sevmiyorsun. Hemen 2 lokma alıp çekilip köşeye oturmayacaksın. Bu sefer sofrada oturanlar düşünür ki ulan adama bak, adam yedi de biz doyamadık, şuna bak hala yemek yiyoruz. Onun için sen ne yapacaksın? Sofrada mümkün mertebe herkes elini çekip bitirmeden sen sofradan elini çekip kenara ayrılmayacaksın. Orada duayı bekleyeceksin. O odadan çıkmayacaksın. Yemek duası yapılmadan sofradan kalkmayacaksın. Ve böylece toplulukta yemek yenildiği zaman sofraya ilk önce büyük yaşta olan yaşlı insanların yemek yemeye başlamasını beklemelidir. Dedelerimiz vardır, babalarımız vardır. Hepimiz sofraya oturmuşuzdur. Bunlar evde biz onları beklemek durumundayız. Onlar yemek yemeden, yemeye başlamadan biz de asla yemeye başlamamalıyız. Başkalarını tiksindirecek, iğrendirecek kötü hareketlerde bulunmamak gerekir sevgili kardeşlerim.
Arkadaşlar bir de su içme adabı var. Bunu da işleyip dersimi bitiriyorum inşallah. Su bardağını sağ elde olduğu halde 3 nefeste su içilir. Suyumuzu doldurduk. Sağ elimize bardağımızı aldık. 3 nefeste, 3 yudumda, 3 nefeste su bardağıyla su içilir. Her nefeste ağzını bardaktan çekmelidir. Bir nefes aldığın ağzını bardaktan çek. Edeptir bu. Bir daha aldığın bir yudum, ikinci yudumu gene edeptir. Ağzından bardağı çek. Üçüncü yudumu alıp, üçüncü yudumdan sonra da zaten doymuş olacaksın. Bardak bitmiş olacak. İlk bir yudumu aldıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim ile başladıktan sonra dudağını sudan ayıracaksın. Verdiği nimet sebebiyle Allah'a elhamdülillah diyerek Rabbine şükredeceksin. Su olmasa bizim halimiz ne olur arkadaşlar? He? Susuz kaldığımızı bir düşünsene. Ne abdest alabiliriz, ne taharet alabiliriz, ne gusül alabiliriz, ne su içebiliriz, ne yemeklerimize su katabiliriz. Mümkün mertebe Allah'ım bu suyu bana verdiğin için sana çok şükrediyorum ya Rabbi, elhamdülillah dememiz lazım. İkinci nefeste suyumuzu içtik. Su bardağının ikinci çeyreğini, üçte ikincisini içtik. Euzu billahi mineşşeytanirracim diyerek Allah'a sığınmalıdır. Ya Rabbi, kovulmuş olan şeytanın şerrinden sana sığınıyorum demeli. Üçüncü nefeste suyu içtikten sonra suyun şifalı olması için Allahümme cealhu şifaen min kulli dain. Ya Rabbi bu suyu benim her türlü hastalığıma şifaya vesile kıl diyerek Allah'a niyazda bulunmalıdır. Bu çok önemli arkadaşlar. Suda hep mümkün mertebe niyetimizi güzel almamız lazım. Çünkü su çok akıllı arkadaşlar. Bildiğimiz, içtiğimiz su var ya, bu su çok akıllı. Sen ne niyetle onu içersen o o niyete dönüşüyor vücudunda. Her nefesin sonunda Allah'a hamd ederse içtiği su diğer su içmesine kadar karnında o kişiyi tesbih eder. Bir daha söylüyorum. Her nefesin sonunda su bittiğinde elhamdülillah derse bir daha su içene kadar vücudundaki su o kişi için elhamdülillah, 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 Subhanallah, subhanallah, subhanallah deyip tesbih çeker. Onun da sevabı içen kimseye yazılır. Suyu tepeye dikerek bir nefeste içmek mekruhtur arkadaşlar. Suyu su bardağıyla içmek en evladır, en güzel olanıdır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyük su kabının içinden ve su tulumundan doğrudan ağzıyla su içmeyi yasaklamıştır. Evimizde sürahilerimiz var. Sürahiyi direkt tepeye çekip lıkır lıkır dikip birazından içmek yasaklanmıştır.
Suyu emerek yudum yudum içip acele etmemek lazımdır. Nitekim hızlıca içilen suyun midede rahatsızlık meydana getirdiği herkes tarafından bilinmektedir. Lık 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 döküp içmeyeceksin midene. Neden? Çünkü o aşırı gide gide midende rahatsızlık yapıyor. Yudum yudum, eme eme, yavaş yavaş, yavaş yavaş içeceksin. Su içerken suyun içine bakmak, suyun üzerine damlamamasına çalışmak adaptandır. Ancak bardağın içine solumak, suya üflemek caiz değildir arkadaşlar. İçtiğin su bardağının içerisine hohlamayacaksın. Nefesini onun içerisine üflemeyeceksin. Bu caiz değildir. Çünkü bu mikroba sebeptir. Akşam olduğunda su kablarının ağzını örtmek ve kapatmak adaptandır. İçerisine herhangi bir mikrop, toz kaçıp düşebilir. Çeşmeye ağzını dayayarak su içmemelidir. Eğer su kabı bulunmazsa edep üzere eliyle elini dayayıp içmelidir. Çeşmenin musluğuna ağzını dayayıp musluğu açıp içmemelidir. Musluğu açarsın, elini suyun altına koyup elinden içersin. Ağzını musluğa dayamazsın. Bu adaptır. Alimlerin, velilerin, din kardeşinin artık suyu içilebilir. Yarım bardak su var mesela. O su bardağının yarısını bir hoca efendi, bir alim içti. Sen de o suyun yarı kalanını içebilirsin. Çünkü onların artığı berekettir ve şifadır. Hocaların, alimlerin, hafızların artıkları, su artıkları şifadır arkadaşlar. Bir toplantıda su ve meşrubat dağıtırken bardağın sağ elde tutulması ve dağıtana göre sağ taraftan başlanması da sünnettir. Diyelim ki burada 10 kişi var. Bu 10 kişiye bir kişi gelecek, su dağıtacak. Mümkünse sürahiyi sol elinde, bardağı sağ elinde tutacak. Sürahiden suyu sağ eline boşaltıp kendi sağındaki ilk kişiye sağdan suyu dolaştırıp tek tek verecek. Dağıtırken önce alimlere, sonra yaşlılara, sonra gençlere, en son çocuklara su verilir. Kendisi ise en son içer. Suyu dağıtan insan o suyu en son içer arkadaşlar. Su ve meşrubat oturarak ve bir yere yaslanmadan içilmemelidir. Hiçbir yere yaslanmadan içilmelidir ve oturarak içilmelidir. Fakat zemzem-i şerif ve abdestten artan su ayakta içilebilir. Mekke'ye inşallah giderseniz oradaki zemzem suyunu veya oradan gelen zemzem suları çömelerek, oturarak değil de ayakta içilebilir. Neden? Çünkü zemzem suyuna şeytan yaklaşamaz. Diğer bütün suların hepsine şeytan yaklaşır. Zemzem suyu ikram edildiğinde geri çevirmemeli, o mutlaka alınmalıdır. Zemzem suyu çok güzel bir sudur arkadaşlar. İnşallah ondan ikram edilirse mutlaka alıp içmelidir. Rabbim Teala Hazretleri kana kana zemzem suyu içmeyi nasip eylesin. Amin. Rabbim Teala Hazretleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet olmayı bizlere ihsan eylesin.
Yemek yeme adabını, su içme adabını çok güzel bilen ve bunu uygulayan kullardan bizlere eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.